Vahiy 19. bölüm 7. ayete bir göz atalım. Sevinelim, coşalım. Onu yüceltelim. Çünkü kuzunun düğünü başlıyor, kim hazırlandı? Gelini hazırlandı. Giymesi için ona temiz ve parlak ince keten giysiler verildi. Ceketen kutsalların adil işlerini simgeler. 9. Ayet Sonra melek bana yaz dedi. Kimlere ne mutlu. Ne mutlu kuzunun düğün şölenine çağrılmış olanlara. Ardından ekledi, bunlar gerçek sözlerdir, kimin sözleridir? Tanrı'nın sözleridir. Tanrı, anne Tanrı'nın kesinlikle var olduğu gerçeğini, 2000 yıl önce benzetme aracılığıyla zaten açıkladı. Ayrıca, Elçi Yuhanna'ya vahiy verdiğinde, kuzunun bir karısı olması gerektiğini bir kez daha doğruladı. Bunlar kimin sözleri? Bunlar Tanrı'nın gerçek sözleridir. Bunlar, birinin uydurduğu bazı hikayeler veya manevi varlıkların veya meleklerin sözleri değildir. Bunlar Tanrı'nın kendisinin sözleridir. Kutsal ruh çağında, Tanrı'nın kendisi bu dünyaya geldi ve bize bu gerçeği öğretti. 2000 yıl önce ve Yeremya ve Yeşe'ye gibi peygamberlerin zamanında bize aynı öğretiyi verdi. Eski antlaşmadaki peygamberler aracılığıyla Yeruşalim'in varlığını açıklamadı mı? Yeşaya kitabının 62. bölümüne göre Yeruşalimi kim kuracak? Tanrı Yeruşalimi kurar. Bu Tanrı'nın kendisinin kendisini tüm insanlığa ilan edeceği anlamına gelmez mi? Yaklaşık 2000 yıl önce Göksel düğün şöleni benzetmesi aracılığıyla Tanrı bize, güvey Mesih ile birlikte Mesih'in karısı olduğunu ve onun aracılığıyla insanlığa sonsuz yaşamın verileceğini öğretti. Ayrıca Galatyalılar 4. bölümde Tanrı, çocuklarına, annemiz olduğunu açıkça açıkladı. 4. bölümde Tanrı, çocuklarına, annemiz olduğunu açıkça açıkladı. Böylece, Tanrı'nın hüküm sürdüğü dünyada kuzunun düğün şöleni var. Öyleyse, kuzunun düğün şöleninin varlığı, baba Tanrı'nın ve anne Tanrı'nın varlığını göstermiyor mu?